Evet, merhaba çocuklar. İklim ve hava olaylarının sorularıyla devam ediyoruz. Evet, ilk sorumuz ne demiş? Hava olayları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor bakalım. Atmosfer tabakasında mı gerçekleşir? Evet. Temel sebepler basınç farklılığı mı? Evet. Sıcaklık farklılığı. Yağmur, sis, kar dolu gibi hava olaylarına örnek midir? Evet. Belirli bir bölgede uzunca bir süre etkili olan olaylar mı? Hayır çocuklar. Küçük bir bölgede kısa süreli etkili olan olaylardır. Hava olayları, cevap D diyorum. Evet. Ne demiş? Bakalım. Rüzgar oluşumu deneyini yapmak istiyormuş. Mum kullanarak düzenek kurmuşlar. Tamam. Mumları yaktıktan sonra tekli olan mumun alevi gruplandırılmış olan mumların tarafına doğru dalgalanmıştır. Yani bu tarafa doğru rüzgar oluşmuştur diyor. Tamam, deneyle ilgili yorumlar yapmış. Hangileri doğrudur diyor. O zaman yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru muydu? Hemen basınç alanlarını yazıyorum. Tekli mum alevinin gruplanan mumların tarafına dalgalanması tekli mum çevresinde oluşan alçak basınçtan dolayıdır diyor. Hayır, tekli mumda ne var? Yüksek basınç alanı oluşuyor. Bahar demiş ki tekli mum alevinin olduğu taraf yüksek basınç, gruplanan mumların olduğu taraf ise alçak basınçtır diyor. Doğru. Çimene bakıyorum. Tekli mum tarafına özdeş 3 mum daha eklenirse buraya 3 mum daha eklersem 4 mum olur. Mumların alevleri tekli mum tarafına doğru dalgalanabilir. Evet, bu sefer bu tarafa doğru olur. Değil mi? Mum sayısı burada fazla olacak. Doğru. Mehmet, bayrağımızın dalgalanması verilen düzenekte olduğu gibi basınç farkından kaynaklanmaktadır. Evet, rüzgar sayesinde dalgalanıyor. Hangileri doğrudur? Bahar, Çimen ve Mehmet'in cevabı doğrudur diyorum. Evet, diğer sorumuz. Şekilde ormanlık alan ile şehir merkezi arasında oluşan rüzgarın yönü verilmiştir. O zaman ormanlık nedir? Yüksek basınç alanı, şehir merkezi nedir? Alçak basınç alanı. Hangileri doğrudur? Şehir merkezi ormanlık alana göre daha yüksek basınç etkisi altındadır diyor. Şehir merkezinde alçak basınç var, yüksek değil. Ormanlık alandaki havanın sıcaklığı şehir merkezine göre daha düşüktür. Evet, zaten soğuktan sıcağa doğruydu değil mi? Bunları da ekleyebiliriz ek bilgi olarak. O zaman iki doğru. Ormanlık alandaki havanın yoğunluğu şehir merkezindekine göre daha yüksektir. Ormanlık alanda hangi basınç alanım vardı? Yüksek basınç alanım. Hatırlayın, terazim ağır ölçüyordu değil mi havanın yoğunluğunu? Havanın yoğunluğu daha fazla mıdır ormanlık alanda? Evet. Alçak basınç alanında ise gazlar yukarı doğru yükseldiği için havanın yoğunluğu azalmıştır ve alçak ölçer diyorum. Cevabım ne olur? 2 ve 3 diyoruz.
Evet, ne demiş? Uygun kelimeler getirin. Soğuyan hava alçalır. Çocuklar, hava alçaldıkça ne oluyor? Yeryüzüne daha fazla gaz miktarı oluyor ve terazim bunu nasıl ölçüyor? Yüksek ölçüyor. Isınan hava yükseldikçe terazim üzerindeki havayı hafif ölçer. Yani alçak ölçer demiştik. Cevap A. Ne demiş? Bilim dalı hangisidir diyor. Atmosferin fiziksel özelliklerini, atmosfer içindeki sıcaklık değişimlerini ve hava olaylarını inceleyerek hava tahmini yapan bilim dalı. Neydi? Hemen cevap verelim. Hava olaylarını inceleyen bilim dalına ne diyorduk? Meteoroloji. Çocuklar, burada bilim dalını sormuş. Bakın, loji olacak. Kişiyi sorsaydı ne diyecektim? Log, meteorolog diyecektik. Dikkat edin buna. Evet. Ne demiş? Şöyle alalım. Hangilerinin verdikleri örnekler hatalıdır? Bakalım. İklim geniş bir alanda uzun süre gözlemlenen sıcaklık, nem, hava basıncı gibi hava olaylarının ortalaması dedik. Hava durumu ise dar bir alanda kısa süreçte gözlemlenen hava olayları dedik. Bu bilgiyi öğrencilerle paylaşan bir öğretmen öğrencilerden iklim ve hava olaylarına örnek vermelerini istiyor. Bakalım doğru vermişler mi? Büşra iklim örnek vermiş. Antalya'da kışlar ılık ve yağışlıdır. Genel bir tabirden bahsetmiş, iklimden bahsetmiş, doğrudur. Hava durumu bakalım hangi örneği vermiş. Antalya'nın Kumluca ve Finike ilçelerinde şiddetli yağışların etkili olması bekleniyor. Evet, kısa bir zaman diliminde oluşacak hava olaylarından bahsetmiştir. Doğrudur diyorum. Büşra doğru. Ekim'e bakalım. İstanbul'da kış aylarında etkili olan lodoslar soba ve doğal gaz zehirlenmelerine yol açarak ölümlere neden oluyor. Demek ki İstanbul'da kış ayları şiddetli geçiyormuş. Bundan bahsediyor. Hava durumunda ise İstanbul'da etkili olan dolu sebebiyle araçlar ağır hasar gördü. Otokapı artı tamircileri bir ayda daha fazla sürelerle ancak randevu verebiliyor. Yani anlık kısa bir zaman dilimindeki hava durumundan bahsetmiş. O zaman bu da hava durumundan bahseder. Doğru diyorum. Burcu'ya bakıyorum. Evet, ne demiş Burcu? İklim için Akdeniz bölgesinde mevsim normallerinin üzerinde seyreden sıcaklıklar sebebiyle orman yangınlarında artış görüldü diyor. Hava durumunda ise Akdeniz bölgesinde bitki örtüsü kısa çalılıklardan oluşan makidir. Bu çocuklar iklimden bahsetmiş değil mi? İklimin özelliğinden, genel bir tabirden bahsetmiş. Ama burada ise çocuklar bakın normalin üzerinde sıcaklıklar sebebiyle, yani sıcaklık artışından bahsetmiş, hava durumundan bahsetmiş, yangınlardan bahsetmiş. O zaman yanlış, tam tersi olması gerekiyor. Burcu yanlış diyorum. Hüseyin'e bakıyorum. Bolu'da Gün boyunca etkili. Zaten gün boyunca diyor, direkt okumama bile gerek yok. Günlük hava durumundan bahsetmiş. Burada ise kış ayları kar yağışı, kışın nasıl olduğundan bahsetmiş çocuklar. İklimden bahsetmiş. Burada da yanlışlık var. Tam tersi olması gerekiyor. O zaman hangileri hatalıdır? Burcu ve Hüseyin diyeceğim. Evet. Bakalım. Aşağıdaki insan faaliyetlerinden hangisi küresel ısınmayı azaltıcı yönde etki eder diyor. Fosil yakıt kullanımını artırırsam bu artırır. Geri dönüşüm çocuklar azaltır. Doğru. Çünkü geri dönüşümde ne yapıyorum? Enerji kullanımını azaltıyorum. Tasarruf ediyorum. Çarpık kentleşme, ormanların konuta açılması gibi olaylar artırır. Cevabımız Bursa olacak. Bakalım. Hangileri doğrudur diyor. Hava olaylarının yeryüzü şekillerine etkisi. Kayaların gündüzleri genleşip geceleri büzülmesi sonucunda sıcaklık farkından dolayı çocuklar parçalanır ve kumlar oluşur. Doğru, etkilidir. Rüzgarlarla birlikte kıyılar şekillenir mi? Evet. Peri bacaları rüzgarlarla birlikte peri bacaları gibi, mantar kayalar gibi yapılar oluşur. O zaman cevabımız Denizli diyoruz. Evet, ne demiş? Hangi öğrenci defterine yanlış örnek yazmıştır diyor bakalım. İklim ve hava olaylarına örnekler veriyoruz. Mevlüt, iklim Doğu Karadeniz bölgesi en çok yağış alan bölgedir. Genel bir tabirden bahsetmiş, doğru. Bugün demiş bak. Bugünden bahsetmiş, hava olayıdır, doğru. Zeynep için bakıyorum. Erzurum'da kış ayları çok soğuk geçer. Genel bir tabir. Evet, doğrudur diyorum. Hava olayında ise İstanbul'da bugün hava sıcaklığı. Bugünden bahsetmiş, doğrudur. Sanem'e bakıyorum. İklim demiş, metrekare bazında yağış miktarının en az olduğu bölgeler çöllerdir. Genel bir tabirden bahsetmiş. Hava olayında ise Bodrum'da bugün diyor çocuklar. Direkt hava olayı zaten. Ufuk'a bakıyorum. Hafta boyunca kuvvetli lodos görüleceğinden soba ve doğal gaz zehirlenmelerine karşı önlem alınmalı diyor. Zaten hafta boyunca küçük bir zaman diliminden bahsetmiş. Bu iklim olamaz, hava olayıdır. Buna bakıyorum. Küresel ısınmanın bir sonucu olarak buzullar her geçen yıl biraz daha erimekteymiş. İklimden bahsetmiş. Cevabımız Denizli diyorum. Evet, hangisi hava olayı değildir? Alanya'da yazlar sıcaktır. Zaten genel bir tabirden bahsetmiş değil mi? Bu bana neyi veriyor? İklimi veriyor çocuklar. Bu değildir. Diğerlerine de bakacak olursak Artvin'de bu hafta mevsim normallerinin üzerinde yağış olması sebebiyle bu hafta demiş hava olayı. Kocaeli'de bugün demiş. Samsun'da gün boyu demiş. Bakın bu kavramlar bana direkt hava olayını veriyor.
Evet, yukarıda verilen bilgilerden hangileri hava olaylarının özelliklerinden değildir demiş. Bakalım. Antalya'da yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı. İklimden bahsetmiş değil mi? Genel hava durumundan bahsetmiş. Karadeniz bölgesi çok yağış aldığından zengin ormanlık alanlara sahiptir. Genel bir tabir, iklimden bahsetmiş. Dünyadaki en sıcak ülkeler ekvator bölgesinde. Bu da iklimden bahsetmiş çocuklar. Hepsi iklimden bahsetmiş, hava olayından bahsetmemiş. Yukarıdaki öğrencilerden hangisi sıcaklık ile havadaki su buharı arasındaki ilişkiyi doğru tanımlamıştır diyor. Bakıyorum çocuklar burada atmosfer sıcaklığı arttıkça su buharı miktarı artar. Çünkü ne olur? Sular buharlaşır değil mi? Sıcaklık arttıkça. O yüzden havadaki nem miktarı yani su miktarı da artar diyorum. Evet. Efe bir bilim dergisinde yukarıdaki grafiklere rastlıyor. Dergide sera etkisinin nedenlerinden bahsedilmektedir diyor. Buna göre Efe yalnızca bu grafikleri inceleyerek hangi sonuca ulaşamaz? Bakalım. Şimdi şöyle grafiğe bir baktığımda çocuklar ne görüyorum? Karbondioksit yayılımı yıllara göre ne olmuş bakın grafikte artmış, değil mi? Dünya atmosferinin sıcaklığına bakıyorum. Yıllara göre gitgide o da artmış. Bakalım. Toplam karbondioksit miktarı ve dünyanın ortalama sıcaklığı doğru orantılı mı? Doğru orantı ne demek? Biri artarken diğeri de artıyor. Evet, ikisi de artış göstermiştir. Doğru orantılıdır. Daha fazla karbondioksit yayılımı daha yüksek sıcaklık demek midir? Evet, değil mi? Yayılım arttıkça sıcaklık artıyor. 1920 yılından itibaren genel olarak iki grafikte de artış gözlenmekte mi? Evet, bakıyorum çocuklar artmış, bakıyorum artmış. Doğru. Karbondioksit yayılımındaki artışın en önemli nedeni enerji üretiminde kullanılan fosil yakıtlardır. Çocuklar burada ben karbondioksitin yayılımının nedenini görebiliyor muyum bu grafiğe bakarak? Neden arttığını gözlemleyebiliyor muyum? Hayır. Fosil yakıt mı bilemem, değil mi? Yani bu grafikten, yalnızca bu grafikten buna bakarak bu sonucu çıkaramam. Cevabım Denizli. Evet, atmosferde hangisi daha çok bulunur? %78 oranında azot demiştik. Yukarıdaki verilen haritayla ilgili hangileri doğrudur diyor. Çocuklar yukarıda neyi vermiş? Ülkenin genel hava durumunu vermiş değil mi? Bu iklime ait semboller mi? Hayır. Hava durumuna ait semboller. Tahminler mi içerir? Evet. Hava durumu hatırlarsanız kesin değildi, tahminiydi. Klimatolog tarafından mı hazırlanır? Hayır çocuklar, klimatolog iklimle ilgilenen kişiler, bilim insanlarıydı. Meteorologlar tarafından hazırlanır diyorum.
Evet, bakalım. Yağmur su buharının yükseklere çıktığında soğuk hava ile karşılaşarak su damlacıkları halinde yere düşmesidir. Bunları konuştuk. Dolu ne demiş? Havadaki su damlacıklarının çok soğuk hava ile karşılaştığında aniden donması sonucu buz parçaları halinde yeryüzüne ulaşmasıdır. Kırağı soğuk günlerin gecelerinde havadaki su buharının çimen, toprak ve arabaların üzerinde kristaller oluşturmasıdır demiş. Buna göre Aras ve Nehir'in düzeneklerinde açıklamaları verilen hava olaylarının hangileri gerçekleşir diyor. Şimdi bakıyoruz çocuklar burada Aras'ın yaptığı düzeneğe. Su ispirto ocağı ile ısıtmış. Su ne yapıyor? Buharlaşıyor. Metal plakaya soğuk bir yüzeye çarptığında ne olacak? Burada tekrar damlacıklar oluşacak. O zaman bu ne olayıdır? Yağmur olayıdır diyorum. Buna bakıyorum. Nehir buzdolabından çıkardığı soğuk içecek şişesini oda sıcaklığında masa üzerine bırakıyor. O zaman ne olur? Havadaki gazlar soğuk yüzeye çarpar. Burada da yoğuşmalar yani su damlacıkları oluşur. O zaman bu olay da neydi? Yağmur olayıydı. İkisi de yağmuru deneyimlemiş. Evet, bu kadar.